İleride bir çocuğum olur mu olmaz mı bilmiyorum ama şimdi gelecekteki çocuğumla birazcık konuşacağız. Oy sen benim çocuğum musun? O benim çocuğum. Benim. Öncelikle nerede, ne koşulda ve kimle yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Cinsiyetini bile bilmiyorum. Bir kıyafet. 18 yaşına kadar istediğini giyemeyeceksin. 18'den sonra da giyemeyeceksin. <laughs> Şaka şaka. Yerine göre ve sana yakışanı giy. Sevgili çocuğum, zaten yapma desem de yapacaksın sevgili. Kimseye hemen güvenme. Kimseye. Babana bile. Ama üzülüp de gelirsen başını omzuna yaslayabileceğin bir babam var. Unutma. Dövme piercing'de ben burama bir tane piercing yaptırdım. Hala delik kaldı. İleride pişman olmayacağın şeyler yaptır. Bak sen benim çocuğumsun, babanın değerini bil. Alkol ve sigarayı kesinlikle kullanma. Çok zararlı. Çok. Aman çocuğum. Yapma çocuğum. Bana sakın böyle şeyler dedirtme. Meslekte ise yaparken keyif alabileceğin meslekler yap. Ve o meslekte en iyisi olmaya çalış. Eve giriş çıkışta da gecenin bir körü kapıyı açıp beni uyandırırsan kesin kızarım. Ve yaptığın şeyden eminsen kimseyi dinleme.
Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Kaç büyük devirdi dünya, kaç acı içinde kaç dert, kaçıncı rüya.
Bas. Neler neler mi gördük? Eskiye dair olan her şeyi gömdük.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayal yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.